Sevgili Bekir hocamız e, önderliğinde bunu gerçekten bir görev haline getirdik artık. E, hem biz bunu e, icra ederek kendimiz e, güzel anlar yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Hem de çocuklarımıza, benim de bir oğlum var tabii, onu da aynı zamanda sağ olun.
Allah bağışlasın.
E, hem ona ve onun yaşıtlarına e, güzel şeyler tabii ki bırakmak istiyoruz. E, tabii biz sadece icra ederek bunu yapıyoruz. Kış konserimiz beş Aralık, e, beş Aralık'ta Liederhalle'de Mozartsal'de olacak. Aynı zamanda Bekir hocamız çok güzel bir güzellik yaptı, çok harika bir şey yaptı. Ee, Yeşilçam şarkılarıyla süsledik bu seferki konserimizi. İnanılmaz bir şey olacak. Ee, hoş bir edayla diye söylüyoruz. O kadar harika bir konser olacağına inanıyoruz ki. E, hatta Türkiye'den iki muhteşem e, sanatçımız var. Türkiye çapında kendileri gerçekten kanıtlamış, çok sevenleri olan e, iki sanatçımız Sayın Nalan Altınörs ve Yıldırım Bekçi Bey bize teşrif edecekler. Konserimizi tabii ki e, zenginleştirecekler, güzelleştirecekler. E, bekliyoruz herkesi.
Evet sevgili seyircilerimiz, Fırkat'ın provasındayız ama bir şey dikkatimi hemen çekti benim. Burada anne ile çocuk. İnanılmaz. Çocuk şimdiden musikiyi öğrenmiş oluyor. Merhabalar.
Merhabalar.
Sizin isminizi alabilir miyim?
Ben Remziye Özsınmaz.
Remziye Hanım, kaç senedir Fırkat'ın provalarına, konserlerine katılıyorsunuz? Burada yanımda da çocuğunuz var yanınızda. Bahsedebilir misiniz?
Ee, birkaç yıl oldu Firkat'e başlayalı. Yalnız doğumdan dolayı birkaç ay mola vermek zorunda, ara vermek zorunda kaldım. Şimdi tekrar işte altı aylık olduktan sonra baktım ki zorluk çıkarmıyor. İşte provalara falan katılmaya başladım. Hatta geçen kış konserinde hamileydim. Konsere katıldığımda altı aylıktı.
İsmi ne bu arada?
Adı İrem.
Selen İrem. Nasıl müziğe karşı ilgisi şimdiden başladı bebekken.
Evet.
Belki ileride iyi bir sanatçı olur herhalde. Yani bu musikiyle birlikte büyür.
İnşallah, inşallah. Müzik kulağı çok iyi, müziği çok seviyor. Müziği çok seviyor. Müzik kulağı çok iyi. Müzik duyduğu zaman hemen susuyor. Burada fazla huzursuzluk çıkarmıyor. Dinliyor fark ettiyseniz biraz evvel de.
Elif Hanım, ne kadar zamandır Fırkat'la içli dışlı çalışıyorsunuz burada provalar?
Yaklaşık üç buçuk senedir Firkat'teyim.
Evet. Peki çocukken dinler miydiniz? Kim size tavsiye etti bu tür müzik dinlemeyi? Yoksa siz kendinizden mi?
Ee, küçükken tabii ki dinlerdik Türk sanat müziğini, e, televizyonlardan falan dinlerdik. Ee, buraya gelmemi Süreyya abim çok istedi. O vesile oldu. O sayede geldim. Hocamızla tanıştım. E, arkadaşlarımla tanıştım. Hepsi mükemmel insanlar.
Sesleri çok güzel.
Ama size çok faydası olmuştur değil mi? Üç senedir yaklaşık.
Muhakkak. E, sosyal hayata girmemi sağladılar benim. E, moral olarak benim için çok iyi oldu. beş Aralık'ta konserimize Yeşilçam şarkılarını seslendireceğiz. O yüzden herkesi e, konserimize bekliyoruz. Çok güzel dakikalar geçireceğinizi umut ediyoruz.
Evet, şimdi bizim insanımız seyircilerine Yeşilçam müziklerinden hazırlamış olduğumuz repertuardan bir tane şarkı armağan göndermek istiyoruz. Bu tadımlıktır. Devamı beş Aralık'taki Stuttgart Liederhalle Mozartsaal'deki konserimizde diyoruz.
Evet sevgili seyircilerimiz, şimdi sırayı Avrupa'nın en çok sevilen ailesi yani Daş ailesiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Show Türk'ten ayrılmayın.
Hoş geldin Dursun, hoş geldin yeğenim.
Hoş bulduk Gülsüm yenge.
Köy nasıl?
Nasıl olsun yerinde duruyor.
Nasif emmim nasıl? Havva ninem, Eltim, Cemal eniştem.
Dur kız Gülsüm dur hele dur. Çocuk bir soluklansın. Daha pabucunu bilem çıkarmadı garibim. Korkma Dursun da üç ay burada.
Dört, tam dört ay burada benim Dursun yeğenim. Lakin oturup öyle sizle köy muhabbeti yapacak, kim ölmüş kim kalmış sohbetine katılacak vakti yok.
Niye ki Mehmet emmi?
E tabii oğlum, köylüler seni niye yolladı?
Niye?
Lan bana mı soruyorsun? Memlekette Türkay E U'ya girdi mi girmedi mi, girer mi girmez mi, girsin mi girmesin mi işi iyice alevlenince aha bu Dursun'u buraya yolladılar. Kalsın iki üç ay, E U neymiş ne değilmiş bir iyi öğrensin, köye dönüp bir bir anlatsın diye karar vermişler. O yüzden yarın sabahtan itibaren Dursun Almanca öğrenmeye başlayacak ki vazifesini layıkıyla yerine getirsin.
Olsun öğrenirim ne olacak Mehmet emmi?
Aferin Dursun, aferin. Yarın sabah ders başlıyor.
Papa, Dursun'a Deutschunterricht'i kim verecek?
Ben Hochdeutsch.
Das ist aber nicht wahr.
Var kızım var.
Ana Mehmet emmi, ben de girsem bana da öğretir misin?
Tabii.
Eh, bir annem bir de ben kaldım.
Olur, isterseniz siz de gelin.
Papa, bist du verrückt geworden?
Buyurun bakalım. Bana bak kız, madem o çatal gibi çarık dilini gene çıkardın, aha sana ceza. Yarın sabahtan itibaren sen de Almanca dersine katılıyorsun. Hem de mecburi. Pflicht, Pflicht.
Sen ne diyorsun Mehmet Efendi? Kız üniversite mektebine gidiyor.
Lan Fikriye, attırma benim tepemi. Hatta attırdım bilem. Sen de geleceksin kız, sen de. İtiraz istemem. Gülsüm, sen gönüllü. Remziye ile Fikriye ikiniz cezalı. Dursun sen de mecburi. Yarın sabahtan itibaren Almanca dersi başlıyor, haberiniz ola.
Das darf aber wirklich nicht wahr sein, Papa.
Bir laf daha edersen geliyor zopa.
Kızlar.
He.
Aynen mektepte gibi olduk değil mi?
Şu benim deli herifin işleri. Vallahi deli bu adam. Yahut da adamı deli eder bu adam.
Şimdiki öğretmen gelecek.
Geldi bile. Guten Morgen.
Günaydın Mehmet emmi.
Günaydın Mehmet Efendi.
Türkçe yok, Türkçe yok. Almanca dersindeyiz.
Guten Morgen, Herr Vater.
Guten Morgen.
Sağ ol.
Ne oluyor lan?
E, öğretmen gelince ayağa kalkılmaz mı Mehmet emmi?
E sen şimdi Türk'üm doğruyum da söylersin Dursun.
Söylerim Mehmet emmi. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yazsam, büyüklerimi saymak, küçüklerimi korumak, yurdumu...
Dur, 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 dur hele Dursun, dur. Lan Dursun, senin soyadın neydi yeğenim?
Durgun, Dursun durgun.
Belli oluyor. Soyadı değil, personel Ausweis.
Ne dedin sen Dursun? Türk'üm. Ben şahidim. Özbeöz Türksündür. Doğru. Sonra neydi?
E, doğruyum.
E, o da doğru. Doğrusun. Böyle dümdüz sılık gibi dost doğru. Ondan sonra?
Çalışkanım.
E, herhalde öyledir. Tembel adama mal da var güttürmezler. Devam et.
E, yazsam büyüklerimi saymak, küçüklerimi korumak, yurdumu...
Hah, orada dur hele Dursun. Orada eğlen az biraz. Büyüklerimi saymak hemen. Nasıl sayıyorsun Dursun?
Kolay Mehmet emmi. Babam bir, anam iki, babam babası Ferhat dedem üç. Ondan sonra cuma büyük emmim Kerim dört. Halamın kocası Mustafa, halamın kocası babası Nafiz dede. Anası Güldane ninem, ortanca emmim Halil, onun anası Emine ninem. Kaç etti Mehmet emmi?
Sen say.